Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size aşk falı açılımı yapacağım ve bu fal izleyene özel bir fal olacak. Yani bu videoyu istediğiniz zaman, istediğiniz yerde açıp dinleyebilirsiniz. Hepinize umarım uyumlu olur. Çünkü izleyenlerin enerjisine göre niyet ettim. Bu videoyu kim izliyorsa eğer bu tesadüfi bir şekilde karşınıza çıkmış olabilir. Kendiniz açmış olabilirsiniz. Size özel, sizin niyetinize kart seçtim ve açılım yapacağım. Yani izleyene göre, izleyenler için daha doğrusu aşk falı açılımım olacak. Umarım size uyumlu olur. Başlamadan önce eğer videoyu beğenirseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bütünün hayrına olmasına niyet ediyorum. Kolektif bir açılımdır, unutmayın ki. Dileyen özel danışmanlık da alabilir. Hemen başlayalım. Evet, kartlarımı açıyorum. Normalde videoda seçiyorum kartlarımı fakat çok zaman kaybı olmasın diye niyetimi edip kartlarımı seçtim, dizdim, sonra videoyu açtım. Evet sevgili arkadaşlar, ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız kule kartı. Geçmişte bir takım şeyleri kesip atmış olabilirsiniz veya ilişkiniz, kendi kendinize göre yorumlayın. Ben birkaç hikaye oluşturacağım burada. Veya ilişkiniz geçmişte bitti. Bitmiş bir ilişki bu. Kule geldi. Bir şeylerin bitmesi ve yeni bir şeylerin başlangıcıdır. Bir değişim ve dönüşüm kartıdır arkadaşlar. Bir şeyler bitmiş, bir şeyler noktalanmış. Eğer bu ilişkiniz değilse zihninizde bir takım şeyleri bitirmek istemiş olabilirsiniz. Zihninizde bir takım konuları kapatmış olabilirsiniz. Yeni bir değişim, yeni bir olay, yeni bir hikaye isteği var burada. Veyahut ilişki bitmiş. Bu iki hikayeden birisi. Ve arkadaşlar sizin ilişkinize dışarıdan biraz müdahale oluyor. Yani sizin hayatınızda da olabilir bu, karşı tarafta da olabilir. Şu şekilde biraz müdahale oluyor demek istediğim. Eşiniz, dostunuz, arkadaşlarınız, çevreniz size sürekli bu ilişkiyle ilgili fikirler veya tavsiyeler veriyor olabilir. Veya karşı taraf için, karşı tarafın arkadaşları, ailesi bu ilişkiye müdahil oluyor olabilir. Ve bu hikayedeki kadın karakter aşk konusunda fedakarlık yapan bir karakter. Kadın karakter bu aşk için, bu ilişki için fedakarlık yapmış geçmişte arkadaşlar. Geçmişe baktığım zaman bu kombinasyonlardan bunu söyleyebiliriz. Şimdiki zamana baktığımız zaman bu ilişkideki erkek karakterden biraz bahsedelim. Bu ilişkideki erkek karakter biraz sert sözlü veyahut temkinli, daha mantığıyla hareket eden, duygularını pek de fazla göstermeyen bir karakter de olabilir. Böyle özgürlüğüne düşkün bir karakter, bağımsızlığına düşkün bir karakter olabilir buradaki erkek karakter.
Daha çok böyle her an tartışmaya hazır bir şekilde duruyor çünkü burada elinden kılıcını almış. Yani herhangi bir tartışmaya açık bir karakter bu erkek karakter. Ve arkadaşlar aranızda eğer iletişiminiz yoksa bir haberleşme isteğiniz var. Sizin de bu olabilir. Karşı tarafında ki büyük ihtimalle ikinizin ortak merkezi enerjisi de olabilir. Bir haberleşme isteği var karşı tarafta. Ya bir haberleşme, konuşma, bir şeyleri açığa kavuşturma, sorunları çözme, bir haber yollama, haber alma gibi durumlarınız olabilir şu zaman zarfı içerisinde. Ve arkadaşlar bu ilişkide bir kararsızlık var. Karşı tarafın zihninde bir takım kararsızlıklar ve çelişkiler var. İkileme düşmüş olabilir. Ne yapacağını bilemiyor. Gitsem mi kalsam mı? Veya şu şekilde de olabilir. İki seçeneği vardır. Sizden başka bir seçeneği de vardır. Acaba hangisi? Ne yapmalıyım? Bu şekilde bir çelişkiye ve kararsızlığa düşmüş bir karakter var. Ve arkadaşlar bir üzgünlük var. İkinizde de bu üzgünlüğü görüyorum açıkçası. İçime bu şekilde doğdu. Fakat zaten merkezi enerji bu enerji. Öyle ona niyet ederek açmıştım. Yani merkezi enerjinizde bir üzüntü var. Üzüntü yaşamışsınız arkadaşlar bu ilişki içerisinde. Karşı taraf da yaşamış. Yani bu ilişkide sadece siz üzülmemişsiniz. Karşı taraf da üzülmüş diyebiliriz. Ve gönlünüzde anlaşma isteği yatıyor. İkinizde de bakın bir kadın karakter ve bir erkek karakter bir şeyleri çözüme kavuşturuyor. Bakın kupa ikilisi geldi. Bir birleşme, buluşma isteği, konuşma isteği, anlaşma isteği. Ve arkadaşlar bu ilişki şöyle de olabilir. Hani aslında konuşsanız böyle bir şeyleri enine boyuna bir şekilde tartışsanız, konuşsanız aslında bu ilişkide pek bir sıkıntı kalmayacak. Hani o masadan her şeyi çözmüş olarak kalkacaksınız. Fakat bir türlü bir araya gelememiş olabilirsiniz veya aranızda doğru düzgün konuşma geçmemiş olabilir bu ilişki içerisinde. Şimdiki zamanda da bunlar çıktı. Olası yakın geleceğe baktığımız zaman arkadaşlar şimdi bu ilişkideki erkek karakter hep kılıç kralı geldi. Bakın kılıç prensi geldi. Biraz daha böyle sert bir karakterden bahsediyoruz. Yani şöyle diyebilirim aslında, bir statü sahibi, çevresi tarafından sözü dinlenen bir karakter olabilir. Erkek karakter bu hikayedeki. Yani biraz daha keskin tavırlı, daha net tavırlı, daha net şeyleri seven ve belirsizlikten hoşlanmayan bir insan olabilir. Veya birçoğunuz için veya bir kısmınız için diyeyim, çok demeyeyim. Belli olmaz çünkü kolektife hitap ettiği için devlet rütbesinde de böyle sözü dinlenir bir şekilde bir pozisyonda da çalışan bir karakter olabilir bu hikayedeki erkek karakter.
Bu hikayedeki kadın karakter de daha böyle hassas, duygusal, ilişkilerde sağlam temelli ilişkileri tercih eden, akıllı, mantıklı kararlar verebilen bir karakter bu hikayedeki kadın karakter. Ve ortak paydada arkadaşlar olası yakın gelecekte kavuşma çıkıyor size. Bir birliktelik hali, bir kavuşma hali çıkıyor arkadaşlar. Bir sorunları açığa kavuşturma, sorunları çözme, mutlu bir beraberlik. Çünkü son kartımızı bakın. Başlangıç kartı bir şeylerin bitişi çıktı. Sonuç kartımızda bir birleşme çıktı. Bunu kendi kendinize göre alın diyorum. Açılımım bu şekildeydi. Kolektife hitap eden açılımım bu şekildeydi. Bu açılımı kendinize göre yorumlayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen video size uyumlu olduysa videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.